Hepinize merhaba. Bir dakika. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte T N T nasıl yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar aslında ben burada gösteriyordum. <clears throat> Arkadaşlar aslında az önce yaptım. Bunu sınırsız yapmasını gösterecektim, olmadı. <clears throat> Arkadaşlar öyle çalışmıyor. Şimdi arkadaşlar ilk önce bir, iki, üç. Arkadaşlar taktik. Şaka. <laughs> Arkadaşlar böyle koyuyorsunuz. Şunu alıyorsunuz. Heh, böyle. Arkadaşlar ben bir tane şey şuraya ekledim. Bunu daha sonra mı eklesem ya?
Bu kadar bölmemelerim lazım. Bu sorun yolunda.
Şunu değiştireyim. Bunu alıyorsun arkadaşlar. Koyuyorsunuz. Sonra redstone'u alıyorsunuz şöyle. Ben ben buraya koydum. Şöyle ve şöyle.
Buraya
Oy, arkadaşlar bunu boş verin. Şimdi arkadaşlar.
Gelin dedim.
Sınırsız. Şaka şaka. Arkadaşlar öyle çalışmıyor. Şimdi arkadaşlar buraya düğmeyi koyun. Oraya su koyun. Su. Ah, ah, al abi bir de su, su düştü. Su. Hadi böyle kova yazılımı çıkar. Ve şöyle koyun arkadaşım. Şimdi böyle mi oldu? Doğru. Şimdi arkadaşlar gelelim buna. Bir. İki. Anne anne. Anne ne yaptın şunu? Anne ne oldu arkadaşlar? Sünger sünger. Aa, hemen gitti. Arkadaşlar böyle ben şunu koymuşum. Şuna koymuşum. Ve şuna koyuyorum. Şimdi kardeşim. Seni de buna koyuyorum. Son olarak da şuraya koyuyorum. Ve artık hazır.
Bunca zaman yatağınıza bütün madalya haberleriniz için
Arkadaşlar bir şey unutmuşum. Arkadaşlar bir şey unutmuşum.
altın
Hazır diye arkadaşlar şaka yaptım.
madalya olduğunu
Şunları koymayı unuttum ben.
mesela
Arkadaşlar şimdi çalışacak. Bak koydum mu lan bunları?
bugünden Mita ve Babita ev işi yapmayacak.
Hayır koymuşum. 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 Arkadaşlar ben endişe olmadan bazen korkup böyle bakıyorum. Tamam.
Onlar da gerekecek.
Şimdi tamam. Heh. Şimdi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın.
Erkeklerden ne etkili?
Bakın. Gelin bunu deneyelim. Bloğum vardı şurada. Yine arkadaşlar deniyoruz. Arkadaşlar böyle. Şimdi arkadaşlar ben size bir, bir şey... Arkadaşlar ben bir tane video paylaştım. Bu böyle. Arkadaşlar sınırsız ok atma makinesi çekmiştim bir tane. Şunun da altına linki veriyorum. Linki koyuyorum bunu alta. Aşağıdan abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar deniyoruz. Ay ben senin yapacağın işe ya. Dur. Arkadaşlar şimdi. Burası arkadaşlar saat gecenin akşamı.
Çıkarsa
Deniyoruz. Nasıl yıkılıyor ya? Aa. Arkadaşlar daha da yüksek yapacakmışız. Arkadaşlar bu arada ben bu oyunu bilgi mesela tablet oynuyorsam ben bunu bilgisayarmış gibi çevirmek istiyorum. Bunu böyle bilenler varsa yoruma yazabilir mi? Zaten yorum açık şu an.
en sevdiğiniz yemekleri alacağım.
Yorum açılmış kendi kendine. Kim açtıysa. İşte arkadaşlar gösterebilirsiniz bana. Arkadaşlar deniyorum. Tekrar deniyorum.
Ben bir şey yaptım sanırım.
Arkadaşlar çalışıyor. Niye yukarı kaçtı bu? Arkadaşlar bir yukarı kaçtı. Dur. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bilgisayarda olsaydı bu daha hızlı hızlı gösterirdim size. Yani arkadaşlar bilgisayarım aslında ben babamla bir gün bilgisayarı Minecraft yüklemeyi düşünüyorum.
Şimdi istediğiniz kadar yiyin. Çünkü yarından itibaren ikiniz de güreşçi gibiysiniz.
Arkadaşlar muhtemelen böyle yaptığım için bu yaptığım mekanizma yıkılacak.
Okçu, mızrakla yaylı ve mesela güreşçilere yasaktır.
Bakın. Bakın arkadaşlar.
Artık sevdiğiniz her yemekten yapın.
Dedim.
Son ziyafetiniz olacak.
Arkadaşlar çalışıyor. Yıktım burayı.
Can keyfini çıkar.
Tabi arkadaşlar burayı da tamamlamam gerekiyor. Nedense artık. Şuş diyorum. Olsun. Arkadaşlar uçmasın diye yapıyorum.
Daha hızlı, daha hızlı koş Babita.
Şöyle. Şey bilgisayarda olsaydım daha hızlı şey yapardım. Arkadaşlar ben zaten bilgisayarı yüklemeyi düşünüyorum. Ya böyle bu kadar hızlı koyuyorum da bilgisayarda daha hızlı koyuyorum. Arkadaşlar şimdi şurada. Arkadaşlar burası ama kesinlikle yıkılacak, ben size söyleyeyim. Ben öyle düşünüyorum arkadaşlar. Yıkılmayacak diyorsanız söyleyin.
Neyse arkadaşlar. Çekeyim evet. Şimdi arkadaşlar başlayalım. Ya bu yıkıyor. Doğru mu? Tamam doğru abi. Şöyle. Şu an arkadaşlar evet devam ediyoruz. Evet. Ve oldu. Ve evet arkadaşlar. Böyle bir şey yaptım. Oh ananı koydum. Burada bir şey var. Arkadaşlar siz küfür biliyorsanız yazmayın sakın. Küfürü bilenler geberteceğim hepsini. Arkadaşlar kesin fena yapacak hepsini. Oo, arkadaşlar çalıştı. Yıkabilirsiniz böyle mesela. Bu taktiği yapıp yıkabilirsiniz bazı yerleri. Oo, arkadaşlar neyse. Arkadaşlar bunu denemek istiyorsanız mesela arkadaşınız küçük olduysanız gizli gizli yaratıcı moda geçip böyle mekanizma inşa edip böyle bir şey yapabilirsiniz. Böyle yıkabilirsiniz köyü. Neyse arkadaşlar videomuzun daha sonuna geldik. Aşağıdan abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Şöyle.